Bugün ev gezmesi yapacağız arkadaşlar sizinle. Antalya Kepez'den evimizi gezdireceğim size. Hazır evin erkekleri gitmişken ben de bu sırada bunu değerlendireyim dedim. Evimi dostlarıma gezdireyim dedim. Sizlere evimi gezdireceğim. Hadi buyurun ev gezelim. Burası giriş, antre.
Yani aşık
Giriş. Bunlar sularımız.
çırağı Mustafa.
Hazır su kullanıyoruz. Çeşmeden içemiyoruz. Böyle. Şu anahtarlığımızı açıp gitmişler. Kapatalım. Böyle. Böyle. Bu torunlarımın etek. Torunlarımın eteklerinden yaptım. Bunu da o eteğin bir parçasından yaptım. Örtü. Böyle alışmışım ben, her şeyi örtü yapıyorum. Eskiden kalma bir alışkanlık. Bu dikiş makinem.
Özel bir
Bu dikiş makinem. Üzerindeki örtüyü de ben yaptım. Böyle.
bizim o Kafkas dünyasında
Bu şekilde. Yıllarca dikiş diktim evime.
dışta değil.
Çevreme, yakınlarıma diktim. Yani yakın çevreme diktim yani. Ev tekstili şeklinde diktim.
Filmdeki İranlı mıydı?
Böyle. Burası bir misafir gelince veriyoruz. Öyle girişten yandan bir oda. Böyle koltuklarım var burada. Bir tane yatak var tek kişilik. Bunun örtüsünü de ben diktim. Böyle. Bunun örtüsünü de ben diktim. O zamanlar modaydı. Isparta'da alıyorduk bunların parçalarını. Satın alıyorduk, yapıyorduk. Böyle. Bu şekilde. Böyle. Orada halılarım. Böyle televizyonum. Misafirim gelince rahat etsin diye.
Bizi umutla bekleten şey bir türlü umuta götürmediği.
Burası oturma odam. Burası oturma odam. Hepiniz de biliyorsunuz.
Öbür tarafta dilek ağacı var, yatırlar var.
Burası oturma odam. Bunlar tablolar.
Çocukların o çürümüş yapıyı artık yakıp yeni bir şey beklediklerini anlatmaya çalışıyoruz.
Tabloyu çok seviyorum. Biliyorsunuz. Aynam. Aynam.
O ozanın yani bu kurbanı bu dağın tepesinde keseceğim dedi.
Aynam. Böyle
Burada kesseniz onlar da işte efendim ziyarette daha makbulmuş.
vitrinlerim. Gümüşlükler.
O da o zaman bu şiiri söylüyor. Diyor ki madem keramet taşlardaysa İncil Kur'an niye vardır?
Böyle İzzet abinin hatırası bize.
Cübbede ve sakaldaysa o zaman haşa Allah niye vardır?
Hep seyrediyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Peygamber niye vardır?
Burası oturma odasının balkonu.
Ağır bir eleştiri getiriyor.
Balkonu.
Yani aslında
Bunlar çorbalıklarımız. Artık bugün dökeceğim. Size gösterdikten sonra dökeceğim, böyle şey oldu. Altı beyaz bunların üzeri. Çok güzel oldu. Öyle güzel kokuyor ki harika bir koku. Mis gibi. Burada da böyle tablolarım ve saatim var. Her tarafta tablom var. Ben tabloyu çok seviyorum.
Bence çok hoş bir şey. Devam eder inşallah.
Böyle.
Ben burada yavaş yavaş kapatıyoruz. Size çok teşekkür ediyorum.
Böyle burası lavabo. Lavabomuz. Lavabomuz. Böyle. Buralar tekrar yapılacak. İlk yaptırmadık biz. Yeniden tadilattan geçecek. Burası Yiğit'in odası. İşte bekar odasına dönüştürüveriyor hemen. Hazır babasıyla yine Yiğit'in odasında da bir tablo. Hazır babasıyla gitmişken dedim çekivereyim ben de. Hemen çekiverdim. Onlar gidince böyle her taraf kablo, her taraf bilgisayar, aletler, bilmem ne. Yani her taraf kablo kablo. Bu yatak örtüsünü de ben diktim arkadaşlar. Bu da böyle yine fiyonklu fiyonklu. Çok fiyonk yapardım. Çiçekleri hep kendim yapardım. Perdecilerden kalan parçaları toplardım. Kendim yapardım. Bunun yastığı da olması lazım ama işte ben 5 yıldır bu evimde olmadığım için bulamadım nereye saklamışım. Böyle. Burası kaloriferli olmadığı için kışın elektrikli aletlerle ısınıyoruz. Güzel oluyor. Burası banyo. Burası banyo. Hepsi yine tadilattan geçecek. Yaptırmadık biz. Yine böyle. Ama da yine de seviyorum ben. Güzel evim. Beğeniyorum. Bu şekilde. Bu şekilde. Güle güle oturalım. Bu şekilde. Böyle bir dolabı var. Böyle. Allah güle güle oturmak kısmet etsin. Allah cümleye versin. Gerçekten güzel yani. Burası yatak odası. Fazla girmemize gerek yok. Burası yatak odası.
Burası yatak odası. İşte böyle arkadaşlar. Bu kadar. Burada da yine bir tablomuz var. Benim tablom çok arkadaş. Her tarafım tablo. Mutfağa geçelim. Mutfağımıza geçelim. Böyle. Gelinim çok seviyor arkadaşlar. Yine pestil yapacağım. Hazırladım. Armut doğradım bunda. Erik, armut. O şekilde. İstediğiniz meyveleri katabilirsiniz. Karıştırabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Bu benim bulaşık leğenim bakırdan. Yani çok güzel oluyor. Kışın ısıtması güzel oluyor. Hemen ısıtıyor sıcacık. Zaten sıcak suyum var, yukarıdan geliyor. Ama yine de çok soğuk olduğu zamanlarda hemen hazır. Hem de küçük, yer kaplamıyor. Çok hoşuma gidiyor bu. Böyle kullanıyorum. Kapağı da var. Kaldırdım kapağını. Tencereydi aslında. Pilav pişirirdim. Öyle işte. Çok sinirlerim var arkadaşlar. Mecburen. Kuruyu çok yapıyorum ben her yıl. Böyle bu mutfak balkonu. Bunlar turşuluklarım arkadaşlar. Hepsinden turşu yapacağım. Hepsinden. Böyle sarımsakları ıslattım. Sizden sonra turşularıma başlayacağım. Bu turşuluk. Küçük aldım, ince aldım. Yemelik değil, turşuluk bu. Ayrı. Biberlerim turşuluk. Kelekler aldım arkadaşlar. Bu biberi de şey yapacağım. Pul biberi yapacağım. Kurutacağım. Küçük küçük doğrayacağım. Bunu da çekiyorum arkadaşlar. Pul biberi oluyor. Zeytinyağıyla değil de sıvı yağıyla da hafif karıştıra karıştıra ovuyorum. Kıpkırmızı oluyor. Öyle güzel oluyor ki. Turşulara yeşil fasulye de katacağım. Allah izin verirse. Seviyorlar yeşil fasulyeyi. Öyle işte. Bu da böyle bir sarmaşık oldu. Şeker hastaları içinmiş. Kendim için ektim. Böyle kavanozlarımı aldım. Yine burayı da çekeyim. Burası da dolu arkadaşlar. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz işte. Hazırlık kışa. Artık böyle. Zeytinlerimizi bile kurduk. Bunların sularını her gün değiştiriyorum.
Ve 20 günde tatlanıyor. Denemek için yaptım şimdi. Asıl onlara başlayacağım Allah izin verirse. Bol yapacağım. Bunlar kurularım. Biliyorsunuz. Çok kuru yaptım. Meyve kuruları, sebze kuruları, her şey var. Her şey, her şey ne istiyorsan var. Yalnız bunları bir havalandıracağım yine. Kekik ektim içlerine. Böceklenmesin diye. Bu da böyle. Böyle. Allah güle güle oturtmak kısmet etsin. Allah cümleye versin. Bizden sizlere selamlar, sevgiler arkadaşlar. Evet. Antalya'dan selamlar, sevgiler. Hepinizi öpüyoruz. Sevgiyle selamlıyoruz. Hayırlı akşamlar, iyi günler diliyoruz.